Bunların cinsi sakız kırma.
Bir derlik kaç tane oluyor abi içinde?
Büyük olursa 30 tane de bir tane oldu muydu yeterli.
Güçlü olmasına bağlı diyorsun daha doğrusu.
Tabii güçlü olmasına bağlı. Bura güzel bir yer.
Evet.
Her zaman deser burası iyi bir yer.
Ya kış yaz buradasınız. Burayı yurt bu şekilde bak.
He.
Kuyruklar bu şekilde olunca sakız oluyormuş kıymetli izleyicilerim. Kurt falan olmuyor değil mi abi?
Az yukarılarda olur. Karnını doyurdum buralara gelmez. Kış döneminde gelir buralara.
Burada birbirinize aşık mı oldunuz?
Öyle bir şey aşık olunmadı.
İyi, Allah mesut etsin. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam.
Nasılsınız?
Çok şükür iyiyiz. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Kıymetli izleyicilerim, bugün Mersin'in Çamlıyayla ilçesi Fakılar Köyü, şimdi mahalle oldu. Fakılar Mahallesi
Çukuryurt.
Çukuryurt bölgesindeyiz. Cafer Beyaz abimizin yanındayız şu an. Ne zamandan beri buradasın? Ne iş yapıyorsun? Bir anlatır mısınız kıymetli izleyicilerimize?
Malcılık yapıyoruz, koyun.
Evet.
Önce geçi vardı. Şimdi bildik bileli bu mevkideyiz.
Evet.
Yani dışarı gitmedik. Yani köyümüzün mevkisinde. Buralarda işte malcılığıyla uğraşmaktayız.
Çukuryurt bölgesiydi ve Karasu Şelalesi'nin üst kısmı değil mi burası?
He, Yurmudaş. Şimdi yok şu karşıya Yurmudaş derler.
Yumrutaş derler. Evet.
Hemen yamacı. Şu karşımız Boğazpınar.
Evet.
Oradan
Yukarı taraf Fakılar.
bura Fakılar Mahallesi.
Evet. Üst taraf Atdağ değil mi?
Şura Atta yukarısı.
Arkamız Toroslar.
He.
Yani burası da Çukuryurt.
He.
Bu yukarısı tabii Çukuryurt. Burası Çukuryurt mevki olarak.
Evet, evet. Evet.
Yukarısına tabii gittik Toroslara kadar gider.
Evet, gider. Şimdi mallarımız nerede? Bir onların yanına gidelim mi?
Hemen şurada.
Evet, hadi oraya doğru gidelim bir onlara bakalım. Kıymetli izleyicilerim, abi kardeş beraber yürüyorlar bakalım şimdi hep birlikte yürüyoruz.
Evet.
Malın başına gidiyoruz.
Malların yanına doğru gidiyoruz.
Barak bağımız ama çok sıcak ya. Biraz burada. Ne bıraktın diyordu.
Burada birkaç tane koyun var.
Onları şey ettik.
Hayır mı geri?
Koyunlar da hemen karşısında.
Şimdi var ya.
Evet, koyunlar karşıda kıymetli izleyicilerim. Dut ağacı değil mi?
Evet.
Ceviz var, dut var.
Da var, ceviz var.
Dudunla ceviz karışık yani.
Böyle bir yerdeyiz kıymetli izleyicilerim. Orman karşı görüyorsunuz.
Her yer orman.
Orman.
Bura tarla.
Buralar evet bak kendinden bitme dut ağaçları, incir ağaçları, ceviz, böğürtlenler var değil mi?
Evet. Var da var, incir de var bak.
Burada su varmış ama kurumuş mu? Dere.
Şu bu karşısında işte geliyor da su alıyor. Kurudu bunlar. Ya su almadı.
Evet şöyle bakarsak.
Aman.
Evet.
Kızılcık kirazımızı tut mu değil mi? Şu atma mı değil mi?
Evet, kızılcık kirazı da var.
Ay, üzüm yok.
Pelpir deriz buna. Yani harappa var. Abi bak görüyor musun?
Ya var o karşısında bak.
Yukarıda daha yetişmemiş üzümler var.
Daha yetişik değil.
Yani kendinden olma böyle.
Tabi.
Kuş pisliğinden bitme ya da kendiliğinden çubuktan bitme her neyse. Olduğu zaman onlara pelpir deniyor. Yani bağ üzümü fakat pelpir deniyor ismi.
Beltir deriz ya işte.
Evet, kendinden bitme.
Biz de pelperdiriz.
Evet.
Hey, şu hey, şu hey.
Böyle bir yere geldik. Evet. Cafer Bey anlat bakayım cinsine bunların.
<clears throat> Bunların cinsi sakız kırma.
Sakız kırma.
He.
Evet.
Bunların cinsi sakız kırma. Manisa Salihli'den gelme kökü.
Ama döndü hepten şey
Manisa'dan gelme kökü diyorsun. Evet.
Manisa Salihli'den.
Yani Salihli, evet.
Salihli ilçesinden gelme.
O tarafta daha mı böyle fazlaymış bu cinsten?
Şimdi o tarafta daha çok olduğu için biz davarcı olduğumuzdan eskiden yani davarcıydık.
Evet. Evet.
Davarı sattık, kuyruklu koyun aldık. Kuyruklu koyunun mahsulünü bizi hoşumuza gitmedi. Davar cinsi kuyruğu olanlardan bunlara getirdik. Yani ondan dolayı yani şimdi bunu
Evet.
Sen anlat.
Ya şimdi oradan gelme bunların şeyi, cinsi, ırkı yani şimdi bu oradan gelme.
Irkı oradan geldi diyorsun, anladım. Evet.
Burada bununla bir mücadele ediyoruz.
Kuzular var mı böyle? Kuzu oldu mu? İkinci kuzu falan oldu mu sizde de?
Ya oldu küçük kuzular da çadırda. Yanında orada küçük.
Onlar çadırda.
Kırkık değil.
Neyse çekeriz onu. Evet.
Şimdi tabii bunların erken güz kuzularını kestirdik. Dişi olanlarını. Tohumluğumuzu koyduk. Erkeğini de kurbanlık genelde.
Bak rüzgar açıyor kıymetli izleyicilerim, görüyorsunuz. Şöyle baktığımız zaman. Evet, koç da burada.
Koçlar burada bak, burada da var.
Evet, böyle biderlik kaç tane oluyor abi içinde?
Ya şimdi kendine bağlı.
Yani sayısı var mesela 10 taneye bir tane mi, 20 tane bir tane mi? Yani ortalama
Ya ortalama şimdi esasında şimdi koçuna göre büyük olursa 30 tane de bir tane oldu muydu yeterli.
güçlü olmasına bağlı diyorsun daha doğrusu.
Tabii güçlü olmasına bağlı.
Evet. Evet yani.
Şimdi bizim burada da tabii olduğundan fazlası var.
Evet.
Yani gene burada koyun şey, derenin işlerinde işte. Burası serin olduğu için.
Zaten kıymetli izleyicilerim, rüzgarın sesini duyuyorsunuz.
He.
Yani.
Bunlardayız yani bizim şeyimiz gari bu mevkide duracağız.
Evet. Kaç çocuk var abi?
4
Ne yapıyor onlar?
çocuk, bir oğlan, 3 kız var.
Evet.
Oğlan Jondere fabrikasında çalışıyor.
Evet.
Kızın biri Arnika'da çalışıyor. Biri gelin oluk. O da Tarsus'ta.
Evet.
Biri de orada fabrikada çalışıyor yani o da.
Evet. Allah bağışlasın. Torunlar da var tabii.
Torun bir tane var orada. Yani onlar orada, biz burada.
Evet.
Onları dedik, malcı dedik,
Peki. Tabii. Herkes işine bakacak. Peki hayatından memnun musun Cafer Bey?
hayvanı. Ya ben çok şükür. Çok şükür bundan da iyi olmaz yani.
Evet, hayatından memnunum diyorsun.
Kimse yani hayatımızda kimse bir şey demiyor.
Anladım.
Kendin yani şimdi
Kendi halimizde yiyoruz, içiyoruz, geziyoruz, yörükçülüğümüzü yapıyoruz diyorsun.
aynen öyle. He.
Daha yüksek yerde çıkıyor muydun daha önce?
<clears throat>
2500-3000 metrelere.
Mesela o karı 2 senedir gitmiyoruz.
Daha yukarılara.
He.
Evet.
Ben şimdi dizlerden sıvı bitmiş.
Evet.
Oradan ameliyat olunca Torosların başına da gitmez olduk. Burada gari ne yapabildiğiniz Cenab-ı Allah tabi kısmet. Neyse o olur.
Tabii.
Bir mücadele vereceğiz.
Her şeyin hayırlısı olsun. Ve burası da zaten hemen Torosların eteği.
Burası serin bir yer.
Evet, serin bir yer.
Yani bir göre demeye gerek yok.
Zaten
Burası güzel bir yer.
evet, rüzgar sesi geliyor.
Rüzgar tabi esiyor. Her zaman eser burası iyi bir yer.
Ya kış yaz buradasınız. Burayı yurt edindiniz.
He.
Kıymetli izleyicilerim, şöyle gösterelim. Çadır karşı tarafta. Evet, arabayı da gördünüz orada.
He. Şu aşağı saman.
Mallar da evet, mavi olan yer.
He, mavi olan yer saman. Geçen seneden artma saman.
Evet.
Tabi bir sene gene alacağız.
Evet. Bu duyduğumuz ses
Ulan koyun kaçacak çadırın yanına ha.
sincap.
Sıcak da öğlen olsun mu?
Yani şöyle bakarsak etraf böyle kıymetli izleyicilerim, bayağıdan beri bir yağmur yağmıyor. Birkaç ay oldu değil mi abi? Yağmur yağmıyor. Yayla olsa da işte onun için her taraf bozkır şeklinde görüyorsunuz yani.
Yağmıyor, yağmıyor. Yaz, bu yaz hiç yağmadı. Kuru kuru, yeşillik yok.
Kurumuş.
Burada da zeytinler var işte.
Evet. Görüyorsunuz bak, zeytin ağacı yukarı taraflarda, yaylalarda normalde olmaz. Burası hemen yaylanın alt kısmı oluyor. Onun için yer biraz çukur olduğu için zeytin olabiliyormuş burada, bak görüyorsunuz. Zeytin ağacı var iki tane.
Var var burada hepsi var çok şükür.
Her şey oluyor diyor.
He.
Baktığımız zaman şöyle sakız dediği geçen kardeşin orada da çekmiştik. Bu şekilde bak, kuyruklar bu şekilde olunca sakız oluyormuş kıymetli izleyicilerim. İşte bunların kuyruk taşıması da kolay. Böyle büyük kuyruk olmadığı için. Değil mi abi?
He.
Diyorum bunların işi kolay. Kuyrukları büyük olmadığı için bunların işi kolay yani.
Tabi tabi.
Dağda daha iyi gezer bunlar. Şöyle bakarsak. Gel bakayım gel. Sen nereye gidiyorsun? Gel bakayım şöyle.
Oyunlar döndürdüm ya.
İki kardeş biraz konuşun, dinleyelim bakayım. Abi kardeş.
Ya her zaman konuşuyorum zaten. <laughs>
<laughs> Buradayız yani, o benden biraz yukarıda, ben az aşağıdayım.
Evet. Evet. Arada 2-3 kilometre var herhalde.
Bu yörük ya, biz yörük değiliz ya.
Var.
Gel gel bakayım gel. Sen de yörüksün, o da yörük canım, niye?
Ya gene de bizim geçimimiz şimdilik bununla.
Evet.
Bir mücadele ediyoruz bağlı.
Çok şükür.
İyi abi, güzel.
Bunlar koyunların yeri iyi ya, bizim orası sıcak.
Yani yok sen ha bu taraf daha fazla esiyor, evet. Bura daha fazla esiyor.
Yok esiyor da borandan altında ya bizimkiler.
Evet. Şimdi ağaç tabii. Sen orada çam ağacı var aşağıda ama.
İllaki tabii.
Yok. Bunun orada ağaç yok.
Az aşağıda var abi herhalde çam ağacı.
Ağaç çok da o hayvanların olduğu yer.
Yani hayvanların olduğu yerde yok.
He. Onu diyorum yani aşağıda 100-150 metre aşağıda yatsa ne olur?
Var aşağısında var canım.
Var var. 100-150 metre var.
Korunaklı olmaz mı yani?
Ya oraya da çıkartma işi durmuyor ki. Ya evvelden beri alışkın olduğundan ahırda.
Anladım.
Başında durursan durur, durmazsa durmuyor ya. Hayatta dışarıda yatmaz. İlla ki içeri girecek ya.
Evet yani o şekilde alışmış diyorsun.
Öyle alışık. Bunlar yani oranın Manisa'nın koyunu böyle siyah olmaz da bunlar buradan yani döndü yani o kırma.
Ya şimdi siyah yani şimdi, ya şimdi siyahları
He. Kırma dedi zaten yani karışık.
Hakikisi zaten yok burada yani. Oranın hakiki koyunu yok burada yani.
Anladım. Yani onlar da beyaz oluyor genelde Manisa tarafı.
Beyaz olur, daha kuyruğu ince olur, ip gibi bunlar.
Ha.
Baksana hep.
ya şimdi bunlarda da var da döndü, dönüyor,
Yani melezleşir mi diyorsun?
Yok siyah koyun var bak ama rengi siyah onun.
dönüyor.
Yani böyle melez mi oluyor?
İşte kırma diyorlar. Melez diyorlar.
He.
Bu yani beyaz olan ya da siyah siyahını.
Böyle kıymetli sizlerim. Bunların da hayvanların artık alışkanlığı mı? Koyunlar genelde birbirlerinin altına sokuyor kafayı değil mi?
Ya tabii sıcak da ya.
Ama keçiler daha tek yatıyor böyle. Ayrı ayrı yatıyor keçiler.
Şimdi yabancıyı gördüm bunlar.
Aynı arı hesabı işte bu da ya. Hani arı o peteğin üstünde birbirine sokuluyor ya.
Yabancıyı gördü müydü?
Evet.
Bu da aynı işte. Davar böyle olmaz. Ama şey ne ona bir şey diyemem yani. Neden yani bir böyle sokuldu sıra mı serinliyor bu hayvan?
Bilemiyorum yani. Ama yani böyle yaptığı zaman daha sıcak olmaz mı aslında?
Evet.
Artık tabii bilemiyoruz.
Daha ya bize göre sıcak.
Onların da bildiği vardır.
Ya şimdi bize göre dedi.
Ama hayvana göre nasıl?
He.
Tabii. Demek hayvan bu
Ona göre ona bir şey diyemem.
Şimdi
şekilde seriniyor. Mesela
sıcak,
Arıya baksan birbirinin üstüne böyle yumak gibi oluyor. Bu da aynı.
evet yani
bu sıcaklarda oluyor yani. Hava serinleyiverdi miydi?
kafayı kaldırır mı?
Bunlar böyle birbirine sokulmaz.
Yani acaba sıcakta diyorum mesela daha seyrek dursa serin olmaz mı? Böyle
Olur da ama işte hayvanı anlatamıyorum ki. Hayvan sıcakta birbirine sokuluyor.
anladım.
Acaba ne salgılar böyle kim?
Tabii. Demek ki biz şimdi öyle diyoruz da.
Sıcakta böyle sokuluyor yani.
Anladım.
Yani serinlik oldu muydu böyle sokulmaz.
Birbirinin şeyine sokuluyor.
Peki burada kurt falan olmuyor değil mi abi?
Kurt mu?
Evet.
Az yukarılarda olur.
Evet, Toroslar'da olduğunu biliyorum da yani buralarda sizi hiç rahatsız etti mi?
Ya gelir gelir buraya da geliyor. Tek tek boş bırakmıyor.
Ya gene de boş değil tabi. Oralarda bir şey bulamadı mıydı haliyle inecek.
Evet, onun için sürekli gece de olsa tetikteyiz diyorsun yani.
Ya tabi boşlayamam. He. Yani o hayvan da tabi kendi rızığını teminlemek için mücadele edecek.
Evet.
Yani doydu muydu, yani karnını doyurdu mu buralara gelmez.
Bu su buradan çıkıyor mu acaba?
Az çukurrak olduğu için bura.
Anladım.
Ondan dolayı
Yani Toros Dağları'nın yüksek yerlerinde daha fazla diyorsun anladığım kadarıyla.
ya da şimdi hayvancılar çok olanlar oraya gidiyor ya.
Burada anladım.
O da tabi rızık için nerede bol oraya gidecek.
Tabii tabii.
Adam onlar da biliyor hayvanlar. Yaylaya gidiyor işte.
Herkes rızkının peşinde diyorsun yani. Evet.
Aynen öyle. Onlar da yaylada
Yazın yaylaya gider, kışın ovaya iner. <laughs>
Yani kış döneminde peki gözüküyorum buralarda.
buralara gelir. Kış döneminde gelir buralara.
Burada anladım. Yani oralar çok sıcak kar olduğu için orada
Lan cevizin dalını yaptırma.
Şimdi o yukarılarda yiyecek bulamadı mıydı haliyle
soğuk olduğu için buraya geliyor diyorsun kışın. Ama şu an yörükler var, mal var, yiyecek bol yani. Dağ var, keçi çok.
yiyecek bol olduğu için bol olduğu yere. Şimdi buralarda yok. Serin, o da şimdi et yediğinden sıcak tuttuğu için serin yeri arıyor.
Çok şükür de. Ama domuz gece geziyor değil mi? Domuz çoktur.
Geliyor. Onun olmadığı buralarda geliyor. Her zaman gece geliyor buralara.
Anladım.
Akşamdan geliyor ya.
Akşamdan geliyor yani, buralarda rahatsız eden kimse yok.
Evet. Yani gelip geçiyor diyorsun.
Neye?
Sürü şeklinde mi geçiyor, tek tek mi gidiyor genelde?
Sürü.
Genelde çift geziyor.
Sürü 3, 5, 10.
Ne?
O şekilde diyorsun.
Ne buldu? Hep birbirine takılıyor.
Ya çoğaldı. Evet, çoğaldı. O da işte zarar veriyor genelde.
O Musa bir şey bulmuşmuş. Bu itler öldürmüştü. Neymiş o?
O başak.
Vaşak, vaşak ha.
Vaşak.
Başa öldürmüşler.
Vaşa boğmuşlar mı köpekler? Ha, kıymetli izleyicilerim, burada vaşak çok.
Köpekler boğmuş. Yani burada görülmeyen bir pek nadir bir hayvan.
Evet, yukarılarda çok. Da burada tabii.
Yukarılarda varmış dillere görmedim ben. Yani yukarılarda
Ladenlerin üzerinde falan yatıyor diyor yörükler.
Şey, ama şey paşalı kunduz diyorum.
ya kunduz bilemiyor ki ben, kunduz nahar bir hayvan ki.
Ya güçlü be o boz. Kuyruğu uzun.
Boz çapar bunu.
Şu şekil boyu.
Öyleyse bu ondandır.
Kuyruğu uzun mu?
Kuyruğunu ne çok uzun da değil de kuyruğunu tam göstermiyor da.
Uzun ya.
Ya kediye benzerip kulakları, kediye benzeyip kulakları büyükse o vaşak.
Kuyruğu kısa olur
Kedi.
Ama bacağı kısa, kuyruğu uzun bir şeyse o sansara benzer.
aşağı. Ayakları kalın olur.
Sansar gelincik gibi şeylerden.
Bu büyük.
Kunduz.
Kunduz.
Bu bayağı büyük. Sansardan büyük.
Yok, vaşaktır bunun dediği yine.
Başak başak.
Vaşaktır.
Ustanın işine göre
Kuyruğu kısa.
kuyruğu kısa olacak işte ama bak.
Sansar işte kedinin ki aynı kedi.
Sansar değil ya. Bunlar ayrı.
O kunduz dedikleri şey öyleyse.
Bu üç yerde iki üç sefer
Evet.
Kaç yıl davarcılık yaptınız? Ondan sonra koyuna çevirdiniz.
2000 90'dan beri davarçılığa var. Evvelden de vardı da ben ayrı.
Evet, evet,
90'dan beri davarçılık yaptım. 2006'da davarı bitti. Kurt yüzünden kurt çoğdu burada o zaman.
evet.
Çalının içine gitti miydi kurt alıyordu. Oradan sonra koyun aldık.
Ondan sonra koyunculuk yaptı. Yani
Kuyruklu koyun aldık. Onu da şey demedik, kuyruksuzunu aldık.
daha sonra aldınız. Yani koyuna bakması daha mı kolay keçiye göre? Ondan mı çevirdiniz?
Yok. Şimdi kurt olduğu için, ormanda çok olduğu için ormanda kurt alıyordu.
Evet. Anladım. Keçi olunca ormana sokmak zorundaydınız, değil mi keçiyi?
Tabii. Orman serbestti burada, yani yasaklı bir şey yok.
Şimdi evet. Evet. Koyun olunca daha böyle orman dışı yerlerde yayıltıyorsunuz böyle.
Aynı.
alanda dur.
Aynı.
Açık alanda yayıltıyorsunuz ve kurdun gelip gelmediğini o zaman görebiliyorsunuz.
Tabii.
Onun için yani koyuna çevirdiniz sürüyü.
Ya şimdi ormana gider de var.
Anladım.
Keçi yani ormana gidiyor. Onda göremiyorsun yani orman.
Koyun da açık alana gidiyor.
Kurt da ormanın içinde olduğu için.
Anladım. Yani nedeni oymuş kıymetli izleyicilerim. Kurttan kurtulmak için davarı sattık, koyun aldık diyor.
He. Koyun aldık.
Evet. İyi yapmışsınız.
Yalnız burada şimdi koyun masraflı oluyor.
İyi yapmışsınız. Evet.
Öteğinin de bir masrafsa bunda üç masraf oluyor.
Anladım.
Koyun şimdi geçide bizim burada yani orman çok olduğu için geçide masraf yok. Ama kurtta olduğu için
Evet. Yani keçi çalları yaylıyor genelde diyorsunuz ama koyun fazla yaylım olmazsa yem veriyoruz diyorsunuz değil mi?
tabii ya şimdi şöyle diye 6 tonundan 100 koyunu beslen, 30 koyunundan yani kışı çıkarttıramam.
Ondan dolayı.
Yani şimdi 100 koyundan 30 ton yer.
Anladım.
O da öyle olur. Yani tam yemini almaz.
Davar olsa 5 ton olsa 100 tane davara çok bile gelir.
Ya işte dedik ya sana 6 tonundan rahat bol şekilde davarı 100 davarı beslen, 30 tonundan ama koyunu besleyemem 100 koyunu. Ama mecbura kaldık.
İyi yapmışsınız.
<clears throat> Devamlı hayvancılık olduğumuz için
Bitti gari ya. Bitti. Bundan sonra.
Bitti gari, bu da bitti gari.
Hayırlısı olsun bakalım. Yani bundan sonra arkadan gelen yok diyorsunuz yani.
Arkadan taze gelen yok ki.
Yok yok, hiç.
Son kuşak biziz diyorsunuz.
Birisi hiç.
Çocuklar başka yerde çalışıyor. Yani hayırlısı olsun bakalım. İşte.
Yapay et yiyeceğiz gari.
Evet, yapay et yapılıyor diyor arkadaşlar. Yani iyi bir şey değil ama işte böyle yörükçülük biterse etin de tadını alamayız desene.
Kardeş, o zaman kurbanı nereden kesecekler acaba?
Bilemiyorum işte. Hadi yapay eti yedirdiler.
Kurbanlık ne olacak?
Hayırlısı olsun bakalım. Artık bilemiyoruz. İnşallah
Kurban da kesmeye verin gari.
Kısmet ne gelirse
kötü bir şey olmaz. Her şey iyi olur.
Kesmeye verirsen bir şey olur mu?
yok olmaz.
Olmaz.
Kessen de bir şey olmaz. Kesmesen de dediği bir tabi bir gelenek, eskiden görenek var.
Gidek mi?
Haliyle
Şu karşıda şu sakardaşı alsaydın ama bak. Yani ormanın içinde nereye gidersen görünüyor bir taş, kaya yani bir kaya parçası.
Şu oraya diyorsun değil mi? Evet. Yaklaştırıyoruz şöyle.
Kaptırıyorsun ayağı orada kırılmışım işte. Ya kardeş.
Evet. Sakartaş mevkiymiş orası.
Yine buran gördün mü? Ya böyle kalem, uzun kalem çakalım da. Kapalı, tıkalı.
Burada buran bu suyu çıkıp yüzüne çıkartmıyor bu adam ya.
Burada evet pınar varmış aslında.
Hepsi.
Bunlar var burayla öyle.
Abi burayı gözünü bulabilirsin. Buradan buraya atarsan çadıra direkt
Burada ama
Gözü zaten burada çıkıyor.
girer.
zaten burada en sulu yer buraya.
Evet, burada göz var belli de.
Baksana bak, şuraya hep komple su
Bak.
Evet.
yatağı bak.
Bura.
Peki sana kaç kilometreden geliyor bu su?
Hangisi?
Bu su şimdi.
Bu su boş, bu bana akmıyor.
Peki suyu nereden temin ediyorsun?
Ya daha çeşme var ya şurada.
Şuradan yani bak şu
Ha.
Ya oradan boruyla gidiyor ya.
duvardan geliyor, duvardan.
Ha.
Duvarın dibinde çeşme bak.
Orada oluk mu var?
Oluk var. Şu güller var ya bak bak gül.
Evet, evet.
Güllerin önünde bak.
Beyaz güllerin dibinde, altında oradan.
Anladım. Tamam.
Hortum gömük oradan da çadır akıyor su.
Yani orada gözden geliyor yani oluktan.
Gözden geliyor.
Göz ora.
Ve oradan buraya kaç? 100, 200, 300 metre falan demek ki.
Hala buna burada ne yapacak bu? Akşam mı yapıyor burada bunu?
Kıymetli izleyicilerim, burada oluk varmış aslında ama bu aşırı sıcaktan kurumuş görüyorsunuz. Damla damla akıyor, damla damla.
Bak bu da damla damla akıyor.
Yoksa evet, bu da yukarıdan geliyormuş. Yani o da burada bir yerden herhalde değil mi gözü?
Neden içiyorsunuz ya?
Bak şurada oradan geliyor işte gömük.
Yalnız
Evet. Evet.
Kaynar su.
Evet kıymetli izleyicilerim. Kuraklıktan görüyorsunuz oluklar bile kurumuş yani.
Şurada.
Evet, burası çadır oluyor.
Evet.
Bu İran tavuğu diyorlar buna. Görüyorsunuz burada.
Allah gıcık hayvan ya.
Organik yumurtayı da burada yiyorlar yani. Horozlar, tavuklar görüyorsunuz kıymetli böyle. Evet. Gel bakayım yenge, gel bakayım gel. Evet, sizi tanıyabilir miyiz? Evet, isminiz neydi yenge?
Melek.
Melek Beyaz.
Evet.
Cafer Beyaz'ın eşiyim.
Evet. Nasıl oldu evlilik? Kaç yıldır evlisiniz?
<laughs> Evlilik kaç yılı ne bilmiyorum, benim okumuşluğum satıyor.
Görücü usulü mü oldu? Birbirinize aşık mı oldunuz?
Yok ya, öyle bir şey aşık olunmadı.
Bilmiyorum işte yani.
Şimdi akrabayız ama.
Evet.
Akrabayız.
Bunun annesi babamın emmisinin kızı olur. Babası da babamın halasının oğlu olur.
Evet.
Ya biraz uzadık. Bizim ev ayrı yerdeydi tabii. Ondan dolayı yani evvel tanışma ne yoktu. Yani akrabalık var. Yani baba tarafından ha.
Evet.
Evet.
Görücü usulü gibi oldu diyorsunuz. Ama
Öyle oldu.
Görücü usulü öyle oldu.
birbirinizi tanıyordunuz yani sonuçta. Birbirinizi tanıyordunuz, görüyordunuz daha önce.
Ya tabii köylüyüz ya.
Evet.
Tanıman olur mu?
Evet.
Rahatlıkla biliyorduk tabii.
Yani gönlünüze düşürdünüz yine. İyi kötü tabii.
Öyle oldu yani.
Öyle oldu diyorsun. İyi, Allah mesut etsin.
Amin.
Bu şekilde burada beraberce yörükçülüğü götürüyorsunuz.
Ondan sonra biz bunlar evvel yörüklük yoktu bunlarda.
Sonradan dön.
Bu sonradan oldu.
<laughs> Ama anası babası yürümüşmüş ha.
Evet.
Eskiden tabii bunlar yörüymüşmüş. Eski hayvancılardan. Babam de içinde akraba olduklarından devamlı dağda çadırda durmuşlar onlar.
Evet.
Tabii bunlar olduktan sonra bunlar köyde durdular. Köylüydü yani.
Adana'ya gittik, Yeşiloba'da durduk. Babam orada kola fabrikasında çalıştıydı.
O zaman evet.
Bir canı.
Gençliğinde ondan sonra biz
Şu an kapandı oralar değil mi?
O vakit okula neye gitmedik biz oradan.
89'dan beri devamlı dağdayız yani.
Anladım.
Bir zaman 2006'ya kadar davarçılığıyla uğraştık. Geçi. Ondan sonra onu sattık. Şimdi de koyun.
Evet.
Dünyalar
Böyle gidiyor işte.
Beraberce sürdürüp gidiyorsunuz böyle.
davarçılık yap. Dünyada
Böyle.
Allah mesut etsin.
davarçılık yapsanız fakirlerin yarı yerini alırdı.
Yani iyi. Gerçekten.
Ya alırdık da hani.
Güzel.
Davarçılığımızda tabi dedik ya masraf yoktu.
Evet.
Para çoğdu ama ormanda şimdi bu yanını o yana geçtiğimizde orman çok olduğu için kurt da çoğaldığı için
Evet. Etrafı da gösteriyoruz bu arada. Şöyle. Dağlar. Evet, siz anlatın, dinliyorum.
Yani öyle oldu.
O kadar
İşte böyle bir yer kıymetli izleyicilerim.
Şimdi bu dağlarda 2 sene yukarı gittik. Oradan da ayaklardan sıvı kaybı olduğu için gitmedik. Buralarda iyiyiz bam şimdilik.
Hayırlısı olsun bakayım.
Evet.
Dilinize sağlık.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Hayırlı günler.
Allah razı olsun.
Buraya Helimoluk derler.
Helimoluk.
Helimoluk.
Evet kıymetli izleyicilerim, burası da Helimoluk'muş. Helimoluk. Görüyorsunuz oluktan su akıyor böyle.
Buz gibi mübarek ya. Ama dut da bak hele suyu şeyin kökünü almış görüyor musun? <laughs>
Evet, yani suyu bulmuş. Kıymetli izleyicilerim, bu haftada bir bölümün daha sonuna geldik. Gelecek bölümlerde görüşmek üzere. En güzel günler sizlerle olsun. Hoşça kalın.
Allah razı olsun. Her şey hepimizin olsun.
Allah'a emanet olun.
Sağ olun, sağ olun.